Selamünaleyküm dostlar, hayırlı günler. Haberlerimizin büyük çoğunluğu Suriye, Libya ve Yunanistan'dan olacak. Yunanistan'da Türkiye sınırında kazılan hendekten, Suriye'de vurulan hava üssünün son halinden ve Libya'da başkent Trablus'ta yaşanan çatışmalardan bahsedeceğiz. Öncelikle Yunanistan'la başlayalım. Yunanistan, Türkiye sınır hattında tanklar için hendek kazıyor. Bununla ilgili YouTube'da da Yunan kullanıcılar tarafından çok sayıda video paylaşılmış. Meriç Nehri'ne paralel olarak kazılan hendeğin yüz otuz beş kilometre uzunluğa sahip olduğunu, otuz iki metre genişlikte olduğunu ve yedi metre derinliğe sahip olacağını da söyleyelim. Yunan medyasında bununla ilgili çok sayıda haber de paylaşılmış. Öncelikle Yunanistan'da General Kostarakos ülkemiz için şunu söylüyor. Eğer gelirlerse bir gecede kara balık olacaklar ve tuzlu suya düşecekler şeklinde tuhaf tuhaf açıklamalarda bulundu. Onlara tavsiye edeceğim şey bu. Tehditlerden ve anlaşılmaz çığlıklardan bıktık. Gece gündüz kararlılığımız ve kaderimiz aynı olacak. Bırakın onlar düşünsün. Hala çok zamanları var. Tehditkar görüşlerini yeniden gözden geçirmeyi ve halklarımızın ortak iyiliği için birlikte çalışabilmemiz için düzgün, barışçıl ve medeni komşular olmayı başarıyorlar cümlesini kullanmışlar. Burada Meriç'te dostlar tank savar hendeklerinin kazıldığına yönelik çalışmalardan bahsediliyor. Birinci Türk ordusu Meriç Nehri'ni şiddetli bir şekilde geçmeye teşebbüs etme yeteneğine sahip olan çok artırılmış kuvvete sahiptir cümlesini kullanmışlar. Burada Milli Savunma Bakanlığımızın geçen günlerde dört Haziran'da yaptığı tatbikata değinilirken tahminimize göre Meriç'te askeri düzeyde Türk saldırganlığının tezahürünü en azından ilk yılda beklemiyoruz. Ancak ikinci yılda olabilir ya da sınırı geçmek için göçmenlerin birikmesi tehdidini tekrar görebiliriz açıklaması yapılmış. Burada ordumuzun Trakya'daki gücünü tek tek analiz etmişler ve daha sonrasında bulgular ve sonuçlardan bahsedilmiş. Burada bir YouTube kanalında dostlar ki telif olmasın diye göstermiyoruz. Burada hendeğin videosu da paylaşılıyor. Şunu yazmışlar dostlar. Türklerin Meriç taarruz planını hatırlatalım. Kuvvetlerimizin kuzeyden kuşatılması ve imha edilmesi, ardından güney cephesine aynı anda saldırı şeklinde operasyon senaryosundan bahsedilmiş. Bilindiği gibi yıllar önce FETÖ terör örgütü tarafından Yunan adalarına yapılacak operasyon planı sızdırılmış ve Yunanistan'a iletilmişti. Tabii ki de aradan yıllar geçti. Muhtemelen ülkemiz yeni planlar yapmıştır. Bu haber bu şekilde aktarılıyor. Yine diğer haberlere bakalım. İsrail savaş uçaklarının dün yayınladığımız haberde Suriye'de Şam Ulusal Havalimanı'nı vurduğunu söylemiştik. Hatta bu yüzden başka havalimanı uçuşlar kaydırılmıştı ki en büyük havalimanının bu olduğunu hatırlatalım. Rus medyası bununla ilgili haber servis ediyor. İsrail savaş uçakları Şam Uluslararası Havalimanı'nı devre dışı bıraktı başlığı atılmış.
Şam Uluslararası Havalimanı pisti tahrip oldu. Dolayısıyla artık operasyonel olarak kullanılamıyor. Şam Uluslararası Havalimanı'nın pistine en az altı isabetli füze nedeniyle pistin imha edildiği haberi paylaşılıyor dostlar. İsrail'in saldırısına burada da yer verilmiş. Diğer kanalımızda bu haberi detaylıca aktarmıştık. Dolayısıyla diğer habere geçiyoruz. Askeri Son Durum kanalından diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Orada daha çok kısa videolar yayınlıyoruz. Yılan Adası yakınlarında Bayraktar T B iki tarafından daha öncesinde vurulan Rusya'nın on bir bin yedi yüz yetmiş Serna sınıfı proje gemisini, daha doğrusu çıkarma gemisi diyelim, bunun fotoğrafını görmektesiniz. T B ikinin verdiği hasar bu şekilde. Libya'ya gidiyoruz. Libya'ya bir günde beş askeri kargo uçağı gitti. Bir adet Amerika Birleşik Devletleri'ne ait C on yedi askeri kargo uçağı yirmi dört saat içerisinde ikinci kez giderken yine aynı model İngiliz uçağı ve ülkemize ait iki Türk askeri kargo uçağı ki birisinin C yüz otuz, diğerinin ise A dört yüz M olduğunu söyleyelim. El Vatiya Türk üssüne iniş gerçekleştiriyor. Yoğun sevkiyat yapıldığına dair Vatiya'ya ilişkin Libya medyasında haber yayınlanıyor. Libya'nın başkenti Trablus'ta iki silahlı grup arasında çatışma çıktı ki bu zaten neredeyse her hafta oluyor. Maalesef rutin oldu. Burada Libya ordusu arasında birlik sağlanabilmiş değil. dört yüz kırk dördüncü Tugay'dan bir kuvvet çatışmaları sona erdirmek için Sug el Tulet bölgesine doğru ilerliyor. Buradan haber paylaşılmış. Bu akşam bu bölgede silahlı gruplar arasında yaşanan ve aileleri dehşete düşüren çatışmaların görüntüsü yayınlanırken, neden derseniz elektrik kesintileri ve yüksek sıcaklıklar nedeniyle aydınlatma mevcut olmadığı için aileler genellikle halka açık alanlarda dışarıda bekliyor. Libya'da elektrik sorunu bir türlü çözülemedi. Alman firması Siemens ile Türk Enka arasında büyük santral inşaatı hala devam etse de geçen günlerde Hafter tarafından bu santralin vurulduğu haberini de servis etmiştik. Daha sonrasında Libya Başbakanı aynı zamanda Savunma Bakanı Abdülhamit Dibeybe telefon görüşmesinde bulundu. Mahmut Hamza ile görüştü. Mahmut Hamza ile çatışma alanlarında güvenliğin sağlanması ve çatışmanın çözümlenmesi sürecini takip ediyor. Burada Suriye Milli Ordusu komutanlarıyla da sık sık görüşme yapılırken bilindiği gibi orada yedi bin civarında Suriye Milli Ordusu askeri bulunuyor. Güvenliğin sağlanması talimatı da verilmiş durumda. İşin özeti Libya'da her zaman olduğu gibi Trablus'ta çatışmalar çıktı. Diğer haber dostlar, Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna'da V D V Strela on hava savunma sistemlerinin nasıl kullanıldığına dair yayınladıkları görüntüyü görmektesiniz. Rusya son zamanlarda Strela on hava savunma sistemini çok aktif olarak kullanmaya başlamış durumda.
Yeni Zelanda en büyük sera gazı kaynaklarından birisi olan metanla mücadele etmek amacıyla hayvancılıkla uğraşan kişilere ek vergi getirmeye hazırlanıyor. Bu kapsamda metan gazını azaltmak için inek ve koyunların geğirmesine ve yerlenmesine vergi getirme kararı alındı. Şaka gibi haberden bahsediyoruz. Amerika'ya gidiyoruz. Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye-Yunanistan gerilimine ilişkin açıklama geliyor. Tüm ülkelerin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı gösterilmeli ve korunmalıdır. Müttefiklerimizi gerilimi daha da arttırabilecek söylemlerden kaçınmaya çağırıyoruz açıklaması yapılmış. Amerika demişken Amerika Ulusal Muhafızlarının dostlar kırk dokuzuncu Askeri Polis Tugayı'nın Nexus Rising Entegre üç yüz kırk dokuzuncu Hava Tatbikatı bağlamında sevkiyat yaptığına yönelik görüntüyü görmektesiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Joe Biden konuşuyor. Herkes Exxon'un ki Amerikalı petrol devi olduğunu hatırlatalım. Karından haberdar olsun diye uğraşacağız. Exxon bu yıl Tanrı'dan bile daha çok para kazandı açıklamasını yapıyor. Bu saçma cümle ona ait. Yeni yatırım da yapmıyorlar. Artık yatırım yapmaya başlayıp vergilerini ödemeleri gerekiyor açıklamasını yaptı. Çin'e gidiyoruz dostlar. Çin Savunma Bakanı Wei Feng konuştu. Çin her nasıl olursa olsun Tayvan'ın bağımsızlık planlarını paramparça edecek ve anavatan birleşmesini sağlayacaktır açıklamasını yapıyor. Her kim Tayvan'ı Çin'den koparmaya çalışırsa Çin ordusu bedeli ne olursa olsun savaş başlatmaktan çekinmez şeklinde Çin Halk Cumhuriyeti P L A Savunma Bakanı tarafından açıklama yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait tanker uçağı K C yüz otuz beşte İngiliz Hava Kuvvetleri ve Amerikan donanmasına ait F on sekizlerin beraber uçuş gerçekleştirdiği belirtiliyor. Ülkemizin katıldığı ve Baltık Denizi bölgesinde gerçekleşen Baltık operasyonları kısaca Baltops kapsamında yine Eurofighter uçaklarının da bu tatbikata katıldığına dair haberler Amerika Birleşik Devletleri'nin Taşımacılık Komutanlığı U S Transcom tarafından servis ediliyor. Evet dostlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.